Merhaba arkadaşlar. Bakın acil kahve, acil kahve böyle konsept yapmışlar. Ömür'ün kanalından hediye geldi aslında bu ürün. Ben de göstermek istedim. Böyle yeni bir kafe açılacakmış. Önce bize göstermek istediler kahvelerini. Hem Türk kahvesi var hem de filtre kahvesi var. Tabii çekirdekli kahveleri de var. Böyle bu mesela tropikal meyveli, böğürtlenli ve dutluymuş. Çok çok merak ediyorum. Heyecanlıyım. Tadınca da sizlere gene bir kısa video geçerim. Bu da Türk kahvesi. Ve yanında da bardak hediyeleri oluyor böyle bu şekilde. Sizce de böyle hani hemşire bir arkadaşınız, doktor bir arkadaşınız varsa çok güzel bir hediyelik değil mi? Şimdi yaparken fark ettim, çok yoğun bir kokusu var. İçeriğinde kakao ve ceviz de varmış. Bu cevizin kokusu gerçekten alttan geliyor. Buradan web sitelerinden de merak edenler bakabilir.